Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Uza. Minecraft'ta Skywars'ta CubeCraft'tayız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. CubeCraft'a girdim bu sefer. The Hive sıktı zaten bir süreden sonra, birazcık da CubeCraft'ta yargı dağıtalım bakalım. Eirax ailesinin gücünü birazcık da CubeCraft'ta gösterelim. Abone olup like atmanızı gerçekten çok güzelsiniz. Abone olun, like atın, bildirimleri için arkadaşlar. Vallahi çok heyecanlandım. Hadi bakalım videoya geçelim. İlk partta karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Bu elin içinde geçeceğiz vallahi. Herkesin içinden geçeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Şurada bu map geldi abi. Bu masa tenisi map'i geldi yani. Çok efsane olacağına inanıyorum ben. Masa tenisi map'i falan yani. Neyse, ping pong. Ping pong map'i arkadaşlar işte. Neyse. Buradayız şu anlık ama yeni bir map gelmiş. İnşallah o yeni map'e denk gelebiliriz. Gelsek güzel olur şahsen. Hemen şunları biraz yerleştireceğim. Bir dakika, bir dakika. Hızlısından bir yerleştireyim, tamamdır. Hemen şöyle şu adama gideceğim ben. Hızlı bir şekilde. Hadi bakalım. O adam bana sıkıntı çıkarmaz inşallah. O adamı alacağıma inanıyorum yani. Adamın seti neden bu kadar güzel? İnşallah kılıcı kötüdür. Kılıcı da güzel, seti de güzel ama ben daha güzelim. <laughs> Yok lan, yanlış oldu. Hemen şuradan gidelim arkadaşlar. Şuradan ortaya gideceğiz. Bakalım yeni bir mikrofon falan alacağım. Gerçekten mikrofonlarım şu an çok sıkıntılı. Hepsi bozulmuş. Hepsi sıkıntılı yani. İnşallah size de ses şu an güzel geliyordur arkadaşlar. Bunları şuraya alalım. Tamamdır abi. Şu an güzelinden ortadan bir set, bir chest plate gelse var ya, aslında çok efsane olabilir de. Olmadı mı? Yemedin mi kardeşim? Ortalık curcuna arkadaşlar şu an. Orta curcuna, ben şuradan bir chest plate koparmam lazım. Şu adam güzel oynuyor. Şu adam güzel oynuyor yani. Neyse ben de şurada takılayım. Neyse arkadaşlar, siz nasılsınız? İyi misiniz? Mutlu musunuz? Mutsuz musunuz? Yorumlar kısmına yazın bakalım. Ben de burada biraz kafama göre takılacağım abi. Şunlarla gitmek istemiyorum. Bunlar canavar. Bunlar beni yer. Değil mi? Aynen. Hemen bakalım. Kankim ne yapıyorsunuz siz? Ben de yayınınızı versenize. Hah tamamdır aga. Şunu gel sen 3'e gel. Sen seri 3'e gel hatta. Hiç şu an blok falan sıkıntısı çekmek istemiyorum ben. Şurada biraz kanser tipler var gibi. Birazcık adam elmas set, bana sıkıntı %100 çıkaracak bunlar. Şuradan bir chest plate bulsam ben var ya efsane olacak da. Bak bana vuruyorlar şu an. Kankim bak biraz setim güzel olsun. Sizin hepinizi alırım ben. Hadi. Oğlum tamam, aldım aldım aldım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Sakin sakin sakin. Dur kardeşim, selamun aleyküm. Ben şuradan şöyle kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Abi dur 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 dur. Ne yaptım ben az önce? Bir dakika, benim karnım aşırı fazla acıktı. Tamamdır, şu an iyi. Bir sıkıntı çekmiyorum yani. Hemen şunu yiyelim. Hop. Kanki bir dur ya. Bir dur ya. Öf, kov. Sen gel.
İki oyuncu kalmış. Birisi bu. Bakalım bunun içinden geçeceğiz mi? Bu biraz sıkıntı çıkaracak bana ama <gasps> aga bak ben biliyorum, ben diyorum ilk parttan herkesin içinden geçtim arkadaşlar valla. Neyse diğer partta görüşmek üzere. 2 dakikada herkes oldum. Kaç kişi almışım ki? 3 kişiyle kazandık valla. Neyse diğer partta görüşmek üzere. Diğer partta karşınızda arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak diğer partta şu an. Siz de abone olup like atmanız gerçekten çok güzelsiniz. Abone olun, like atmayı, bildirim için bunları yaparsanız beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Hemen şuradan bunları alacağım. Kanki bana balta versene. Bak bana balta vermemiş. Tamam verme. Sana kalmadık ya. Hemen bir dakika sen bir gel kardeşim. Sen bir gel yani hızlısından şunları bir kullanalım. 8 tuşu bozuk. Bak senin 8 gibi var ya ben. Allah kahretmesin 8 9'u. Hemen şuradan şunu alalım. Kılıcı kötü verdi. Şaşırmadım şahsen. Şahsen şaşırmadım abi. Hemen dur kardeşim dur dur dur. Envanterime gitsen ya. Tamamdır. Şu an bir tane kılıcım kötü ama setim gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bana kolay bir şekilde kesemeyeceklerine inanıyorum yani. Hemen şöyle şöyle şöyle. Şöyle gidelim biz şu adamların yanına. Kardeşim selam. Arkadaşlar kesinlikle füze atmıyorum şu an. Zıplama tuşuna tıklıyorum. Yanlış anlaşılmasın yani. Füze falan atmıyorum ben. Kanka ah be, niye ölmedin ki? Niye ölmedin de aşağı düştüm yani. Allah ne verdi tıkladım yani. Hemen şuradan şuraya gideceğim. Şuradan da güzel bir eşya bulursam var ya, güzelinden bir kılıç bulursam çok efsane olacak arkadaşlar yani. Ama bakalım siz abone olup like atmazsanız beni üzersiniz. Abone olun, like atmayı bildirimleri açın. Şunları alacağım. Ben çok hızlı konuşuyorum. Aha. Tamamdır. Tam benlik bir şey şu an buldum. Hemen bir dakika. Şunları birazcık daha hızlı toplamaya çalışsam gerçekten kusura bakmayın. Yani birazcık yavaş toplayabilirim. Şunları alayım yani usta. Keskinlik 2. Keskinlik 2 tamamdır. Şunları da aldım. Bakalım. Şuradan benim şu an eşyalarım daha güzel. Tamamdır abi. Şu an benim envanterim gerçekten mük. Kardeşim. Düş. Düş. Düşürdüm. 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 Tamam tamam tamam. Sakin olalım. Tamam sakin olalım. Düşürdüm yani. İyi. Onu da basit bir şekilde aldım yani. Şu an iki kişi mi ne aldım. Tamamdır. Şuradan şöyle sakince sakince gidelim arkadaşlar. Acele etmeye gerek yok. Herkesin içinden sonuçta geçmeyeceğim ben. Ben herkesin içinden her türlü geçeceğim. Kanki senin içinden geç. Adam benim cazibeme dayanamadı <laughs> arkadaşlar. Bugün de cazibeme dayanamayıp düşen bir arkadaşımızı görüyoruz yani. Bir dakika arkadan markadan gelmesinler. Şu an füze mi ne atıyorum usta? Aga beni düşüreceksin sen. %100 beni düşüreceksin de sen. Aga bir düşsen artık sen. Sen bir düşsen beni öldüreceksin yoksa. Sen beni öldüreceksin yoksa. 8'e tıklıyorum şu an, tamamdır. Adamın seti biraz güzel gibi. Ne dersiniz siz? Adam bence seti biraz iyi gibi arkadaşlar valla. İnşallah bana sıkıntı çıkarmaz. Hemen şunları alalım. Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya alalım.
Şunu da şuraya alalım yani. Bir dakika bir dakika. Kanki ne yapıyorsun sen manyak? Kanki hadi be. Şu an sen de bilgisayardan oynuyor gibi sen gel. Sen de mi öyle oynuyorsun lan? Gel buraya, seni de öldüreceğim. Gel buraya. Videoyu bak kardeşim, caz yapma, videoyu uzatma. Hadi bakalım gel, seni de öldürelim yani. Hiç bize uğraşma yani. Alacağız zaten, sıkıntı değil, seni de alacağız da. Uzatıyorsun ama sen şu an videoyu. Gel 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 gel. Düş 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 düş. Adam yine kaçtı ya. Aga bir vs 1 kaldı. Bu videoyu parti çıkartamazsam kanser olurum zaten. O kadar güzel öldürmeler falan yaptım. Gel kanki senin içinden geçelim yani. Hoppa dur dur vurma bana. Bir dakika şuradan şunu bir 8'e getirebilirsem. Hadi. Hadi bakalım. Hemen hadi bakalım Demet akalım yani. Sen geleceksen gel kardeşim, hızlı bir şekilde geliyor zaten. Hadi vurdum bir tane, bir tane vurdum, bir tane vurdum, bir tanesini vurdum. Hadi. Aga hadi, bendesin sen, bendesin sen. GG aga, bu oyunda kazandık arkadaşlar Allah. Bu partta efsane bir şekilde kazandık. Neyse diğer partta görüşmek üzere. Diğer partta karşınızda arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak, ben de çok merak ediyorum bu partta. Diğer adamları dişten geçeceğiz. Bu map'ten nefret ediyorum arkadaşlar. Gerçekten bu map'ten nefret ediyorum. Bu map'i sevmiyorum. Bu map'i bana göstermeyin, vermeyin bu map'i bana yani. Eirax'ı bu map'i vermeyin falan dermişim. Hemen şunlara gelelim. Yine kit almayı unuttum. Yine kit almayı unuttum. Sürekli kit almayı unutup unutup duruyorum. Bakalım böyle nereye gideceğiz abi. Sen şuraya gel. Şunları şuraya alalım biz. Hızlı bir şekilde. Hop. Tamamdır. Bir dakika, bir dakika. Dur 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 dur. Kendine gel. Hop. Tamamdır. Şunları alalım arkadaşlar şuradan hızlı bir şekilde. Kanki selam. Selam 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 yani. Hop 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 hop. Hoppala. Kardeşim selamun aleyküm. Hop. Ben geliyorum yani. Şöyle şöyle. Efe oyunda. Efe F oyunda. Hemen şuraya alalım. Ölsene. Ölmeyi düşünecek misin? Tamamdır abi. Ölmeyi düşünsen yani. Hemen şunları alalım. Şuradan ortaya. Şuradan hızlısından bir yol yaptım şu adama ben. Sen kimsin de bana vuracaksın lan? Öl. Öl. Öl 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 öl. Ay elmas seti kestim şu an. Bir dakika bir dakika, elmas seti kestim şu an. Alın size elmas set arkadaşlar ya. Olaya bak, elmas setiz. Bu part bence bizde kılıcım kırılacak gibi. Kılıcım kırılacak gibi arkadaşlar. Şunları şuraya alalım. Şunu da şuraya alalım yani. Hoppala tamamdır. Yani niye diyorsun? Durduk yere bir insan niye yani der ya? Allah Allah. Kanser olacağım. Kanser olmama rahat kaldı burada. Vallahi bak yeter. Bak şimdi vallahi diyorum.
Kankim siz kimse beni alamayacak. Bunu hepimiz biliyoruz yani. Ama bak yine yani kullandım. Bir şey demiyorum aga, ben bir şey demiyorum. Gerçekten bir şey demiyorum. Kankim ben seni alsam var ya efsane olacak. Ay sen bir de golden apple mı yiyorsun? Sen bir de altın elma mı yiyorsun? Sen daha bana 5 kez vurdun bir de canımı azaltamadın. Sen geliyor musun? Gel bakalım seni de öldürelim yani. Hiç bizi uğraştırma. Gel sen de. Sen mi gelmiyorsun? Ben gelirim. Kaçacak mısın gerçekten? Bu oyunun amacı kaçmak değil. Bu oyunun amacı eğlenmek. Oyunun tadını çıkar güzelim. Güzelim benim güzelim. Aga bana vuruyorsun, sen bana fazla vuruyorsun gerçekten. Ha, ne oluyor yani? Kendine gel. Kendine gel. Aa. Basitti. Haha, GG. Ama bakalım 3 kişi kalmış arkadaşlar. Bunları da alacağız yani. Efsane olacağına inanıyorum şu anda. Bir dakika. Bir dakika şunu alalım şuraya. Bir dakika abicim. Şuradan şunu. Lan yeter artık. İfadeler neyle açılıyor? B ile mi açılıyorum ben ifadeler? Aynen. Ben zıplamaya tıklarken B'ye tıklıyorum bir yandan da. Aynen. Oy ne kadar gerekli bir şeymiş bu ifade var ya, aşırı gerekliydi ya. Eklenmesi bizim Minecraft P hayatımızı değiştirdi yani şu an. Kankim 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 kankim. Düş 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 düş, tamamdır. Bir dakika şunu şuradan değiştirelim. Öpele. Son 2 1 vs 1 kalmış. 1 vs 1 kalmış yani. Hızlısından şunları alalım yani. Arkadaşlar şu an videoyu buraya kadar izleyenler net adamın dibidir. Videoyu buraya kadar izleyenler yorumlar kısmına elma yazabilir mi? Hadi bakalım buraya kadar izleyenler yorumlar kısmına elma yazsın. Elma yazanların yorumlara kalp atacağım. Hadi bakalım elma yazın, elma yazın, elma yazın. Hadi bakalım elma yazın arkadaşlar yani. Şuralara gideceğim ben. Kardeşim böyle bir şey yok. Hop, hop. Tamamdır. Hoppala hoppala yani. Şuradan gideceğim. Şuradan alacağım şunları. Bana bir şeyim var mı? Adı neydi? Adını unuttum bak. Adını gene unuttum. Burada yok mu ondan? Yok aga, bundan yok. Dediğim şeyden yok yani buradan. Hop buradan var mı? Buradan var. Reis'in bordo vereli misin nesin? Şurada adam şuradaymış zaten. Hoppala. Hadi bakalım izleyeceğiz şimdi şurayı. Hatta şöyle bir efekt izleyelim de. Ya arkamdan nasıl patlama efektleri geliyor ama arkadaşlar şu an çok havalıyım yani. Bu yani. Hemen şuraya gideceğim. Adam aşağı düştü zannettim lan anlık. Anlık adam aşağı düştü zannettim. İnşallah şu an video fazla uzun olmuyordur. Çünkü saat 2'de çekiyorum bu videoyu. Bu işi yetiştirmem lazım. Hoppala. Kardeş ben geldim. Ben geldim. Nasılsın? Aga zincir set üzüldüm lan. Allah zincir set üzüldüm. Zincir set üzüldüm arkadaşlar şu an. Hoppala. Aman. Aman. Az daha adam AFK arkadaşlar. Hoppala hoppala hoppala. Baba baba baba. Şundan da aldık valla. Neyse arkadaşlar valla bugün de bu kadar olsun. Arkadaşlar valla bugün de bu kadar olsun. Sağda solda iki tane video var. Onlara tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım sağda solda iki tane video tıklasana tıkla tıkla. Sağda solda iki tane video var. Onlara tıklasana tıkla tıkla tıkla. Sağda solda iki video tıkla hadi bakalım tıkla tıkla. Sağda solda videoları tıklasana tıkla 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 tıkla. Hadi bakalım sağda solda iki tane video var. Onlara tıkla hadi bakalım tıkla tıkla tıkla.